yirmi dört otuz Mart haftası Yengeç Burcu için Ermiş Kartı Tarot Yorumu. Sevgili Yengeç, bu hafta tarot kartın ermiş. Bu kart, içe dönme, ruhsal keşif, yalnızlık, derin düşünceler ve bilgelik arayışı gibi temaları temsil eder. Önümüzdeki günlerde hayatının gidişatını sorgulaman, iç sesini dinlemen ve gerçekten ne istediğini anlaman gereken bir süreçten geçebilirsin. Kendi iç ışığını bulma zamanı. Bu hafta yalnız kalmak ve içsel keşfe çıkmak senin için oldukça önemli olacak. İnsanlardan biraz uzaklaşmak, zihnini dinlemek ve iç dünyana yönelmek sana büyük farkındalıklar kazandırabilir. Aceleyle karar vermek yerine derinlemesine düşünmeli ve sezgilerine güvenmelisin. Haftanın ana teması: İçsel keşif ve ruhsal farkındalık. Kendi içine dönerek hayatındaki önemli sorulara cevap aramak. Başkalarından çok, kendi rehberliğine güvenmek. Bir süre yalnız kalmak ve iç huzuru bulmak. Evrenin mesajı, dış dünyada aradığın cevaplar, aslında içinde saklı. Kendi iç ışığını takip et. Aşk ve ilişkiler, yalnızlık mı, derin düşünceler mi? Bu hafta aşk hayatın içe dönük ve sorgulayıcı bir süreçten geçebilir. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle olan bağını gözden geçirmek, ilişkinin nereye gittiğini değerlendirmek isteyebilirsin. Beklenmedik şekilde kendi içinde daha fazla yalnız kalma isteği duyabilirsin. İlişkinin kötüye gittiği anlamına gelmez, aksine duygularını netleştirmek ve içsel huzuru sağlamak için gereklidir. İlişkisi olan yengeçler için. İlişkinde mesafe hissedebilirsin, fakat bu bilinçli bir yalnızlık olabilir. Partnerine duygularını anlatmakta zorlanabilirsin, çünkü öncelikle kendine ne hissettiğini sormak istiyorsun. Bağını derinleştirmek için yüzeydeki sorunlardan ziyade, özde neyin önemli olduğunu düşünmelisin. Partnerinle daha derin konular konuşabilir, ilişkinin anlamını ve geleceğini sorgulayabilirsin. Bekar yengeçler için. Yeni bir ilişkiye başlamak için pek istekli olmayabilirsin. Bu hafta, romantik bağlantılardan çok, kendi iç dünyana odaklanmak isteyebilirsin. Geçmiş ilişkileri sorgulamak ve hatalardan ders almak için harika bir zaman. Eğer ruh eşini arıyorsan, önce kendi içsel huzurunu bulmalısın. Öneri olarak, Duygularını aceleyle paylaşmak yerine önce kendinle baş başa kal. İlişkinde iletişimi açık tut ama kendine zaman ayırmaktan çekinme. Geçmiş ilişkilerinden aldığın dersleri gözden geçir, geleceğe daha bilinçli ilerle. Kariyer ve iş hayatı, yalnız çalışmak mı, stratejik geri çekilme mi? Ermiş kartı, iş hayatında da tek başına hareket etme, daha fazla düşünme ve analiz etme dönemini temsil eder. Eğer büyük bir kararın eşiğindeysen, hemen harekete geçmek yerine derinlemesine düşünmelisin. Bu hafta bir proje veya iş hakkında daha fazla bilgi edinmek ve tek başına çalışmak sana iyi gelebilir. Bu hafta kariyerinde şunları yaşayabilirsin. İş ortamında daha fazla yalnız çalışmak isteyebilirsin. Bir konuda uzmanlaşmak veya yeni bilgiler öğrenmek için içsel araştırmalar yapabilirsin. İş arkadaşlarından uzak durmak, kendi içinde düşünmek ve analiz yapmak önemli olabilir. Yeni iş fırsatları konusunda aceleci davranmamalı, önce gerçekten ne istediğini belirlemelisin. Öneri olarak, hemen harekete geçmek yerine detaylı analiz yap. İç sesini dinle ve başkalarının fikirlerine çok fazla kapılma. Gizli bilgileri ortaya çıkarmak veya araştırmalar yapmak için uygun bir zaman. Para ve finans, mantıklı ve planlı ol. Ermiş kartı, maddi konularda dikkatli ve temkinli olman gerektiğini söylüyor. Bu hafta büyük harcamalardan kaçınmalı, yatırım yapmadan önce iyi bir analiz yapmalısın. Bu hafta para konusunda şunları yaşayabilirsin. Gereksiz harcamalardan kaçınma isteği duyabilirsin. Paranı bir süreliğine biriktirip, daha bilinçli bir finansal plan yapma gereği hissedebilirsin. Eski bir borç ya da finansal bir sorunu yeniden gözden geçirmek için iyi bir zaman. Paranı nereye harcadığını analiz etmek ve bütçe planlaması yapmak iyi olabilir. Öneri olarak, bilinçli harcamalar yap ve tasarrufa yönel. Yatırımlar için acele etme, detaylı araştırma yap. Geleceğe yönelik maddi hedeflerini belirle. Sağlık, ruhsal ve zihinsel yenilenme. Bu hafta fiziksel sağlığından çok zihinsel ve ruhsal sağlığın ön planda. Kendini biraz yorgun veya enerjisi düşük hissedebilirsin. Ancak bu kötü bir şey değil. Vücudunun ve ruhunun dinlenmeye ihtiyacı var. Bu hafta sağlık konusunda dikkat etmen gerekenler. Zihinsel yorgunluk yaşayabilirsin, meditasyon ve içsel çalışmalar yapmalısın. Yalnız kalmaya ve ruhunu dinlendirmeye ihtiyacın olabilir. Daha sağlıklı ve dengeli bir rutin oluşturmalısın.
Uyku düzenine dikkat et, çünkü zihinsel olarak toparlanmaya ihtiyacın var. Öneri olarak meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri yaparak ruhsal dengeyi sağlamalısın. Başkalarının stresini ve sorunlarını yüklenmekten kaçın. Daha fazla uyku ve dinlenmeye vakit ayır. Ermiş kartının Yengeç burcu için mesajı, dış dünyada aradığın huzur aslında içindedir. Sevgili Yengeç, bu hafta kendinle baş başa kalmak, içsel huzuru bulmak ve önemli kararlar almadan önce derinlemesine düşünmek için ideal bir zaman. Başkalarının sesinden çok, kendi iç sesine kulak vermelisin. Haftanın tavsiyesi. Dış dünyada değil, iç dünyanda aradığın cevapları bulacaksın. Yalnız kalmaktan korkma, çünkü ruhsal olarak güçleniyorsun. Kendi içsel ışığını takip et, doğru yolu gösterecektir. yirmi dört otuz Mart haftası, Yengeç burçları için içsel keşif ve ruhsal farkındalık haftası olacak. Kendine zaman ayır, iç huzurunu bul ve geleceğini bilinçli bir şekilde şekillendir.